İşleriniz olsun, hayırlı akşamlarınız olsun. Citroen C3 aracımız. Sağ taraftan ses geliyor diye söktük. Söktüğümüzde ustaların bile şaşıracağı bir iş. Mazot pompası yan dönmüş. Şöyle gösterdiğim gibi yan dönmüş. Yani bu araç nasıl çalışmış böyle, nasıl yürümüş? İlginç bir şey. Trigger boşluğuna, şöyle boşluğuna bakarsak oynamak üzere. Araç sahibine sorduğumuzda sağ taraftan ses geliyor demesine rağmen kullanmış bu şekil. Aracın mazot pompası sağa dönüyor. Bu arızadan dolayı da buradaki rekoru, mazot rekorunu bak yeni taktık, kopartmış. Ondan dolayı araba arızaya geçiyor. Arızaya geçirdiği için de mazot kaçırıyor, çalışmıyor araç. Aracımızın gerçek sebebi burası. Herkese hayırlı işler.